tam merkezdeki maknalısın. Üstünde üçüncü katta bir yatak odası, bir salon. Yeni dekor edilmiş. Gayet lüks bir ev. Ve de tertemiz. Havlular. Bornozlar. Burası da salon. Salonla mutfak iç içe. Küçük bir televizyon mevcut. Evde yemek yapmak için bütün her şey mevcut. Katalar, bıçaklar, tabaklar. Tahmini 40-50 metrekare civarında. Bir televizyon da yatak odasında mevcut. İyip,